Bafra Haber, gücü hizmetinizde.
Evet, 2015 yılı yıpranma payının hayata geçtiği ek ödemelerin emekliliğe yansıtılma mücadele yılı olacaktır. Sayın basın mensupları, sevgili arkadaşlarım. Bugün sağlık çalışanlarının en önemli sorunlarından başta yıpranma payı, ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması olmak üzere bazı konularda görüşlerimizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Sayın basın mensupları, geçmişte yetkili sendika olanların hayal bile edemediklerini kazanıma dönüştüren Sağlık Sen, sağlık çalışanlarının yıpranma payı verilmesi, ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması, lisans tamamlama, kreş konusunda kararlı bir duruş ortaya koymuş, mücadelesini sürdürmüştür. Toplu görüşme, toplu sözleşme, kurum idari kurul toplantıları dahil olmak her platformda sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının taleplerini dile getiren Sağlık Sen, geçen yıl 13 Mayıs'ta Büyük Türkiye Buluşması düzenlemiş, yıpranma payı, lisans tamamlama, ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması konusunda Türkiye Buluşması'nda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Başbakan olarak katıldığı programda lisans tamamlama, kreş, tüm sağlık çalışanlarına 5 yıla 1 yıl olmak üzere yıpranma payı verilmesi konusunda söz vermiş. Konuyla ilgili olarak da ilgili bakanlıklara çalışma yapılması talimatı vermiştir. Sayın basın mensupları, gelinen noktayla ilgili bazı gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Yıpranma payı konusunda ilgili bakanlık ve kurumlarımız çalışmalarını sürdürüyor. Yıpranma payının Bakanlar Kurulu ve ilgili platformlarda ele alındığı ve çalışmaların sürdüğü, en kısa sürede bu sözün hayata geçmesi için çalışıldığını biliyor ve bunu takip ediyoruz. Bütün sağlık çalışanlarının 2015 yılı içinde yıpranma payına kavuşmalarını diliyoruz. Ek ödemelerin emekliye yansıtılması. Sağlık çalışanlarının en önemli sorunlarından biridir. Ülkemiz sağlık çalışanları sundukları hizmete göre gelişmiş ülkelerle kıyaslandığında ücret bakımından çok geride kalmaktadır. Bu mağduriyetin ek ödemelerin ve döner sermaye ile eşitlenmeye çalışılmakta, ancak ek ödemelerin emekliliğe yansıtılmaması başka bir mağduriyeti beraberinde getirmektedir. Sağlık çalışanları geleceğe endişeyle bakmaktadır. Emekli maaşları ek ödemesiz maaşa göre belirlenmekte, emekli maaşlarında büyük bir mağduriyet yaşanmaktadır. Bu sebeple 2015 yılı için ek ödemelerin emekliliğe yansıtılması ve yıpranma payının hayata geçirilmesinin mücadelesi yılı olacaktır.
Lisans tamamlama konusunda da önce söz aldık, ardından bu sözün gereği olarak yasanın çıkmasını öncülük ettik. Bir meslek grubuna yönelik lisans tamamlama konusunda yasanın çıkmasını Sağlık Sen sağlamıştır. Bu başarı, bu zaferdir. Sağlık Sen'in zaferidir. Çıkan yasanın uygulanması konusunda hem Sağlık Sen'in hem de Sağlık Bakanlığı'nın YÖK'le görüşmeleri sürüyor. Bu yıl içerisinde planlamanın yapılması ve gelecek eğitim yılında lisans tamamlamanın hayata geçmesini bekliyoruz. Kreş konusuna gelince Sağlık Bakanlığı ile konuyla ilgili olarak bir genelge yayınlandı ve kreş bulunmayan sağlık kuruluşlarının kreş açması talimatı verildi. Yine bakanlığın yaptığımız görüşmede yeni yapılacak tesislerin projelerine mutlaka kreş eklenmesi yönünde bir uygulama hayata geçmesini sağladık. Sayın basın mensupları, sevgili arkadaşlar, Sağlık Sen imkansız gibi görünen konularda taleplerini kazanıma dönüştürmüş, geçmişte olduğu gibi günümüzde de birilerini panikletmiştir. Eski alışkanlıkları olan emek hırsızlığı ve fırsatçılığa yönelmeleri sağlamıştır. Sağlık Sen talep ettiği ve kazanıma dönüştürdüğü arifesinde getirdiği konularda sözde imza kampanyası düzenleyen malum sendika bu hareketi sağlık çalışanlar tarafından ibretle izlenmektedir. Sağlık çalışanları malum sendika tarafından daha önce de toplanan imzaları nereye teslim ettikleri ve hangi sonuçların alındığı merak etmektedir. Biz bu sahada etkin bir mücadele yapıyor, sağlık ve sosyal hizmet çalışanların sorunlarıyla ilgileniyor, taleplerini kazanıma dönüştürüyoruz. Malum sendika ise bizim alın terimizi elde ettiğimiz kazanımları emek hırsızlığı yaparak sahiplenmeye çalışmakta, sendikacılıktan ne anladığını göstermektedir. Sağlık Sen olarak biz taleplerimizin takipçisi olacağımızı, verilen sözleri hayata geçirmeye ve taleplerimizin kazanıma dönüşümüne kadar mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi burada ifade ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum ve son günlerde sağlık çalışanlarına yapılan şiddeti de burada tekrar kınıyoruz.
Bravo, güven.
Bu mücadelesinin her zaman Memur Sen olarak yanında olduğumuzu ifade ediyoruz. Ayrıca şunu ifade etmek istiyorum burada. Hepimizin buralar için Allah buralara düşürmesin, burası da etmesin diyerek dua ettiğimiz sağlık çalışanlarına yapılan bu tür şiddete yönelik her türlü eylemi kınıyoruz, lanetliyoruz ve bunlarla ilgili de gerekli idari ve aynı zamanda adli işlemlerin hızlı bir şekilde yerine getirilmesini temenni ediyoruz. Katılımlarından dolayı buradaki tüm sağlık çalışanlarına da teşekkür ediyoruz.
Bafra Haber, gücü hizmetinizde.